Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Ya bu ne ya?
Ya oynuyordum, getireyim dedim anne.
Buse'cim. Stres topu videosu mu, slime videosu mu belli değil. Bir dur.
LOL videosu anneciğim.
Barbie Sister'lar LOL Challenge videosuna devam ediyoruz. Numnomsu kapamadın diye çok sinirlisin Buse'cim. Çok agresif gördüm seni.
Çok.
Lütfen müdahale etme. Harika, muhteşem, güzel bir LOL sürpriz yumurta açma videosu olsun istiyorum. Challenge'ımızın sonucunu merak ediyorsan videoyu sonuna kadar sessizce izle lütfen.
Tamam anneciğim, ona burada sessiz sessiz küçük Emrah gibi seni izliyorum anneciğim.
Hadi bakalım. O zaman Chelsea'cim biz de başlayalım mı? Çok heyecanlıyım. Num Noms'ların ikisini de biz açacağız. Eğer bize farklı bir bebek çıkarsa, glitter çıkarsa söz ver bana iki tane daha Num Noms vereceksin.
Oldu canım.
Hepsini biz Chelsea ile birlikte açacağız.
Zaten dört tane kaldı bizde.
Tamam, isterse bir tane kalsın. Hepsini istiyoruz.
Of tamam anne.
Chelsea'cim hadi kaptık. İki tane daha Num Noms'umuz olacak. Kesin gözüyle bakıyoruz ve ilk fermuarımızı açarak başlıyoruz. Challenge'ımızın devamı olan ikinci LOL açma videosuna. Allah'ım ne kadar çok konuşuyorum. Gerçekten bu videoda fark ettim arkadaşlar. Ben biraz fazla mı konuşuyorum, ne dersiniz?
<laughs> Daha yeni mi fark ettim bunu?
Evet, yeni fark ettim. Arkadaşlar yazıyorlar, ben de Allah Allah kimden bahsediyorlar falan diyordum. Meğer benden bahsediyorlarmış benim canlarım. Hadi açalım. Sustum. Mümkün mü susmak? Ve işte benim kaderimi belirleyecek olan yumurtamın neye benzediğini... Vah, Buse. Koş koş Buse.
Gördüm anneciğim, gördüm.
İlk defa çıktı. Tea Party ne?
Tea Party.
Daha önce çıktı.
Çıktı tabii ki de.
Çıktı daha önce.
Evet.
Niye seviniyorum ben? Neden böyle bir değişik böyle bir hallere girmeye çalıştım dersiniz? Çünkü bana bu tanıdık geldi ama şu Tea var ya, Tea yabancı geldi.
Yok anneciğim, Tea Party çıktı bize daha önce.
Party çok tanıdık ama Tea biraz yabancı gelmişti. Neyse. Devam ediyoruz. Mesajımız aynı çıksa da bebeğimiz farklı çıkabilir. Evet, durmak yok. Hadi açıyoruz. Chelsea'cim ya benim bir rahat ettiremedin. Sen şöyle kendi başına durabiliyor musun? Ne olur. Hadi num num sarı sarıl sen. Haydi bakalım. İlk katmanımızı açtım. Mesajımızı da gördük. Mesajımız beni çok da mutlu etmedi. Ama hiç hatırlamıyorum nasıl bebek çıkmıştı. Neyse, aynı bebek çıkmasın da devam edelim hadi. İşin sonunda iki tane num noms var. Evet, dörtten vazgeçtik. Dört olmayacağını anladık ama ne oluyorsun fermuarcım ya? Bir arıza çıkarmasanız olmaz yani. Şimdi tamir edecek halde miyim ben? Şu anda ciddi bir e, sorun var arkadaşlar. O zaman alttan devam edeceğiz. Hiç durmak yok. Evet, yine portakal soyar gibi. Hadi devam ediyoruz. Hadi ya da bu sefer elma soyalım. Buse kesin bunda bir şey var. Bak açamıyor bu Buse.
Efendim.
Beşinci Neon Cutie mi geliyor?
<laughs> İnşallah diyecektim ki glitter değil.
Böyle bir açılış olamaz. Benim tırnak stickerlarım.
Allah.
Evet dedim ben zaten. Senden önce gördüm. Evet, iki tane dedim.
Glitter değil. Glitter değil.
Hadi yine iyisin Num Noms'larda.
Anne yanlış yanlış fermuar.
Tamam da buradan açamıyorum ki, hiç açılmıyor.
Ama yanlış fermuar.
Pardon, özür dilerim. Şaşkınlıkta ben ne yaptım biliyor musun? Şuradan. Of, ter bastı arkadaşlar. Evet, sıcak sıcak terlemeye başladım.
Haydi haydi aç. Haydi haydi aç. Aynı bebek çıksın da num nomsları aç ama. Şarkıcı oldum bak senin sayende.
Aynı bebek. Aynı bebek çıkmayacak. Çok hırslandım. Hadi kızlar, çok çabuk olmalıyız. Chelsea'cim bana şans diliyorsun değil mi? Hiç de öyle bir halin yok. Saftirik saftirik şeye bakıyorsun. Şu neon cute'ye bakıyorsun. Çok mu hayran kaldın? Ben sana veririm, bir sürü var bende.
Evet, kameralarımdaki poşetlerim çıktı. Hadi al da sen şunlarla oyalan bakayım. Biberonumuz nerede? Şu biberonumuzdan... Ah, neon kütü olmadığını anladım. Bakayım. Biberonumuz... Aa, bir dakika. Ya bu da yuvarlak. İnanmıyorum arkadaşlar. Neon Cutie ise var ya, ben artık böyle düşer bayılırım. Gerçekten çok ciddi söylüyorum.
Neon Cutie kabusumuz oldu.
Hadi hazırlıklı olun arkadaşlarım. Biraz sonra göz, görecek olduğunuz manzaraya nelere şahit olacaksınız. Açık böyle rezalet görmedim ben arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Pizza tabağımızın altındakini de bir çıkartalım.
Hadi aynısı çıksın ne olur.
Dilediği şeye bakın şu kızın arkadaşlar. Hiç merak etmiyorsunuz Num Noms'ların içinden ne çıkacak. Bir oje çıktı. Bir lip balm çıktı. Bakalım daha neler çıkacak.
Ben açmak istiyorum ama Num Noms'ların hepsini.
Tamam, iki tane daha var. Oh.
Aha.
Yok artık.
Aha. Şaka mı yapıyorsun?
Yok artık. Bir dakika.
Ay bir dakika.
Yok artık, çek elini.
Ay bir dakika.
Ben var ya, ben böyle bir şey olamaz. Ben bunu derler toplar götürür veririm. Aa, yok artık.
Aa, o, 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 la, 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 la.
Yok artık.
Ne?
Çok şaşırdım.
Neden?
Ay çok iyi oldu bu.
Neden?
Onun kafası zannettim Busem ya.
Ha, hayır.
Şu topuz elime geldi Busem. Ay böyle bir şey olamaz.
Hayır, onun kafası değil. Onun kafası olur mu?
Ay nasıl?
Bunun kafası anneciğim.
Ne?
Ne sandın?
Ay bizde olmuyor zannettiydim.
<laughs> Hayır. Num nomsları açamadım.
Num noms. Ya açacağım.
Ay ay ay. La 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 la. İşte.
Yani kimse açamayacak mı num nomsları?
Çıstak çıstak. Eğer istersen bir sonraki videoda Num Noms Challenge yapabiliriz. Senle ben.
Ee, kızlar yapsın. Yok, ben seninle daha challenge challenge yapmam. Hiç şansım yaver gitmiyor Buse'ciğim. Hiç kusura bakma yani. Bana kırılma darılma ama hadi bakalım biz şu poşetlerimizi açalım.
Hadi sana kolay gelsin.
Bebeğimizi giydirelim. Sanırım bu story değil mi? Story kulübüme aitti.
Storybook, Storybook Club anneciğim.
Evet. Altın tacımız çıktı. Başka nelerimiz var? Neydi? Alice Harikalar Diyarı'ndan mıydı? Ee, neydi ya bu kızın ismi? Ay, ayakkabıları çok güzel, pabuçlarına bayıldım. Neon neon, evet. Neon Cutie'ninki yeşil, bizimki de pembe. Pabuçlarımız çok güzel. Ne açalım? Hadi biberonumuzu açalım. Biberonumuz beyazmış, şahane. Bebeğimin ten rengi de çok güzel, açık renkli. Evet, dönüştürebileceğim bir bebek daha çıktı. En azından Neon Cutie değil ya. Of, süper oldu bu. Elbisemiz de çok ciciymiş. Tam dönüştürmeye uygun harika bir elbise. Elsa mı yapsam, Anna mı yapsam ben bu kızdan? Kim yapsam acaba? Yalnız topuzlarını da kesmeye pek kıyamayacağım ama Melanie Martinez'e mi dönüştürsek, bir daha daha önce yapmıştık ama bir daha mı yapsak? Ay ben de galiba kendi kendime konuşuyorum. Bu seri konuşuyorum zannediyorum. Gitmiş bile çoktan. Num nomsları açmayacağımı görünce. Elbisemizde bir arıza var. Kapanmıyor. Elbise üzerine büyük geldi sanki. Olmuyor, giyemiyor Buse'cim. İlk bebeğimiz neredeydi? Ay, ilk bebeğimiz de buradaymış. Bak onun üzerine elbise ne kadar da güzel oldu. Bu ne böyle sanki kırk iki beden gibi.
Bir kafanı çıkartabilir miyiz bebeğim? Yok yok, elbisesinde bir arıza var arkadaşlar, bakın. Ancak bu kadar giydirebiliyorum. Vay, bu elbise ya olmadı arkadaşlarım. Çok üzgünüm. Gerçekten şu anda çok üzgünüm yani ben. Böyle bir şey olamaz. Numnomsları kazanamadığımıza mı üzüleyim? Aynı bebek çıktığına mı üzüleyim? Yoksa bebeğimin arızalı çıktığına mı üzüleyim? Bu elbise nedir böyle? Pabuçları da giydiremiyorum. Ya da bende mi bir sorun var yoksa arkadaşlarım ya? Bu elbise ne? Elbisenin durumu bu. Bakın ittiriyorum ittiriyorum yok. Arkasına doğru şöyle kavuşturmaya çalışıyorum arkayı. Anca böyle dar etek gibi oldu bu sefer de. Güzel oldu ama arkadan üst üste geldi. Evet evet, bu elbiseyi biraz büyük yapmışlar. Büyük beden. Ay bir dakika, el, kolun yarısı mı yok? Her şey yerinde ama galiba benim bu elbiseyi şöyle bir yapıştırmam gerekiyor ki alışması için. Biraz açılmış. Evet. Evet. Aynen böyle kalması gerekiyor. Böyle kaldığı zaman da elbise böyle duruyor. Olmadı. Bir türlü şekli şemalini oturtturamadım bebeğimin üzerine. Evet arkadaşlarım, canım var. Hadi şu Buse'yi çağıralım ya. Böyle challenge sonu mu olurmuş? Numnomsları mı kaptı gitti diyecektim de ay oradaymış. Hay Allah, Chelsea neredeyse kaptıracaktık Buse'yi. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. İkinci bebeği de bulmuş olmanın şerefine.
Bensiz veda mı olur? Hayır. Ben de geldim. Çok güzel bir mutluluk yaşıyorum. İki tane aynı bebek çıkmış olmasıyla, ikimizin de Num Noms açamayacak olmasıyla mutlu bir şekilde geldim.
İki tane mi? Dört tane be. Yani dördüncüyü buldun yani.
<laughs> Hayır yani iki derken bir ben bir sen iki tane hani.
Aa, Buse'cim yani lütfen. Böyle bir şans. Böyle bir şans hiçbir yerde görülmemiştir. Dördüncü Neon Cutie'yi bulan Buse. İlki de sana çıkmıştı. Sonuncusu da sana çıktı. Daha da çok Neon Cutie bulman umuduyla videomuzu artık bitiriyoruz Buse'cim. Benim kızlarım da pek bir şirin görünüyorlar. Ha bu Buse ne demiştim ben biliyor musun geçenlerde bir videoda? Futbol takımı kuracak mısınız galiba yakında? on iki olmanız az kaldı.
Anneciğim futbol yapmayalım da voleybol yapalım.
İstersen altı ile voleybolda yapabilirsiniz, evet.
Heh, aynen altı ile voleybol. İki tane daha çıksa.
Ne kaldı şurada? Hepsi hepsi iki tanecik, evet. Tamam.
Süper.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bebeklerimizin özelliklerini keşfetmiyoruz. Çünkü toplu bir özellik keşfimiz var. Hepsini donduruyoruz. Dondurduktan sonra baktık rengi değişmeyenler olursa onların da ne yaptıklarını, yani tükürüyorlar mı, işiyorlar mı, renk mi değiştiriyorlar, ne yapıyor?
Elbisen ne oldu senin?
Elbisen bir acayip bulsam baksana şuna, uçuyor rüzgardan. Huu. Demek siz misiniz beni istemeyen? Ay Chelsea ya, ne yapıyorsun?
Evet.
Chelsea oturamayacak mısın? Yani birazcık daha sabretsen bebeğim.
Ben veda ediyorum. Şimdi annemle vakit kaybedemeyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve i butonuna tıklayarak dördüncü kez çıkan Neon Cutie'yi mi yok yoksa ikinci kez çıkan Heartbreaker'ı mı sevdiniz? İ butonuna tıklayarak oylarınızı kullanabilirsiniz.
Dördüncü nerede mi? Dördüncüyü dondurduk. Özelliğini keşfetmek için bu ablanız onu seçti. O şu anda dondurucuda. Ay yoksa biz de mi donduracak bu Gül abla?
Tabii ki de.
Ya olmaz, donmak istemiyorum.
<laughs>
Ya da yok yok, serin serin iyi olur ya. Ne dersin ikizim?
İkizin rüzgardan beyni uçmuş.
Olur. Ne derseniz ben onu yaparım. Siz yeter ki isteyin. Elbisem de büyük zaten. Ne zaman değişeceksin Gül abla?
Tamam kızlar, tamam. Veda zamanı.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dakika. İ butonun yerini gösterdin mi? Lütfen. İşte i butonu aynen şurada.
Şurada.
Sen bir dur ya, dördüncü kez çıktın zaten, alışmış olman lazım. Zaten biliyorsun, bilmeyen arkadaşımız var burada. Evet, ilk gelen rüzgara kendini kaptırmış. Melankolik bir arkadaşımız var burada.
Senin senin içerisinde rüzgarı kendini kaptırıyor anneciğim ara sıra. <laughs> Sen ona sahip çık.
Evet, Chelsea duramıyor. Evet ya, çok üzgün. Num Noms onun başını döndürüyor sürekli. Biz belki videodan sonra açarız birer tane. Ne dersin Chelsea'ciğim?
Öyle bir şey yok. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Heartbreaker'ı sevdiniz mi arkadaşlarım? Evet, sevdiniz değil mi? İşte şuradaki i butonu tıklayınca ben orada olacağım.
Hayır.
Bana lütfen oylarınızı kullanın. Zaten mağdurum. Bakın elbisem zaten üzerime olmadı. Gül abla beni değiştirene kadar böyle sabretmek durumundayım. Evet arkadaşlarımız, canım arkadaşlarımız. Hoşçakalın.
Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın.
Bitmedi mi videoda?
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın.
Oo.
Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Goodbye.
Tabii ki geri geldim arkadaşlarım. Bir sorum daha var size. Bebeklerim arasından, yani Barbie'nin kız kardeşleri arasından en çok hangisini beğendiniz? Chelsea mi, Crystal mı?
Crystal.
Chelsea.
Crystal.
Chelsea.
Crystal.
Chelsea.
Crystal.
Hop, bye bye. Bunu da yorumlarda konuşalım, tartışalım. Tekrar hoşçakalın.